Evet, son 40 yıllık dönemde başta televizyon, telefon ve internet olmak üzere yaygınlaşan kitle iletişim araçlarının aile yapısı üzerindeki değişimi konusundaki etkisi tartışılamaz. Bir düşünün bakalım. Sizler de son 40 yıl, hatta bunu son 50 yıl bile diyebiliriz. 2021, 1998'den beri biz böyle son 50 yıl desek aslında televizyonla birlikte telefon, internet, telefon dediğimizde o çevirmeli tıkır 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 telefonlar değil. Birçoğunuz bunu muhtemelen de zaten bilmiyorsunuzdur. Şeyler, yani yaşı küçük olanlar bilmez ama bu akıllı telefonlar, elimizdeki telefonlarla ilgili olarak ailedeki değişimlerinin farkında mısınız? Televizyon, televizyonlardaki değişik değişik diziler veya işte artık televizyona bile gerek kalmadı. İnsanların elindeki akıllı telefonlarla, bilgisayarlarla her şeyi izleyebiliyorlar. Her şey aslında şey oluyor, ulaşabiliyorlar ve buradaki aile üzerindeki değişimi, mesela özellikle çocuklar üzerinde çok fazla telefona bakıyor, çok fazla tableti elinden bırakmıyor, bilgisayardan bir türlü çıkmıyor gibi bu ve bunun gibi bir takım şeyleri görebiliyorsunuz. Bunun dışında da özellikle baktığımızda neyi görebiliyoruz ailelerde? Kopuşları görüyoruz. Birlikte geçirilen zamanların dışında herkes kendi hayatını oluşturuyor orada. Eşlerde çok şikayet oluyor mesela erkekle, işte hocam sürekli elinde kumanda ve televizyonu seyrediyor, hiç televizyonun karşısından geçmiyor dediğinde erkeğin de hemen söyleyecek şey oluyor. Sen de internettesin, sen de sürekli şeydesin, ne denir ona, işte Instagram'a bakıyorsun, hatta durup durup bana milleti gösteriyorsun, gösterip gösterip şeyler, hani onlarla ilgili bir şeyler söylüyorsun, o da ona söylüyor. Ya da ne bileyim işte sürekli oyun oynuyor hocam, elinde işte bir şey var. Mesela böyle bir çift vardı, karı koca, kadın çok şikayetçiydi. Bütün gece diyor PUBG denen bir oyun oynuyor ve sabah saat 5'te falan yatıyor. Ondan sonra ben kalkıyorum, çocukları okula gönderiyorum. İşte işe gidiyoruz birlikte. 2 saatlik uykuyla işe gitmiş oluyor. Erkek şey diyor, yani ben her zaman olmuyor. Kadın ısrarla diyor ki evet her gece oluyor. Şimdi erkek bir takım savunmalara geçmeye çalışıyor ama bu tip oyun alışkanlıkları olduğunda çocuklarda da, erkeklerde, kadınlarda her ne olursa olsun bu tip alışkanlıklar ne oluyor? Aslında devamlı olup bağımlılık haline geliyor.